Gel oğlum gel.
Gel.
Dök istersen üstüne.
Hı, gel. Gel. Al.
Oo, yiyişe bak. Normalde gönüllü olarak sokakta bulduğum yaralı hayvanları tedavi ettirip evimde bakıyordum, sahiplendiremediklerimi. Artık evimde çok fazla olduğu için burada kediler için özel bir yer kiralamak istedim. Aslında burası böyle değildi. Bir tane evdi. Ev sahibimiz de hayvanları sevdiği için bahçesini rica ederek hayvanlara daha özel, daha mutlu olabilecekleri bir alan yaratmaya çalışıyoruz. Yani hepsini onların mutluluğu için yapıyoruz. Yaralı olan hayvanları tedavi ettiriyoruz. Burada işte karantinada olan hayvanlarımız var. İşte onların tedavisi için uğraşıyoruz ve hepsini gönüllü olarak yapıyoruz. Bugün için değil, yaklaşık 3-4 yıldır bu işi yapıyoruz. 3-4 yıldır hani hiç kimsenin haberi olmadan kendimiz, kendi emeğimizle hayvanlara bakıyoruz. Şu an burada tahmini olarak kendi baktığım 35 tane kedi var. Ayrıyeten bu köyün etrafında kendimi besliyorum. Yani bakarsanız bir 200-250 tane kedi olması gerekiyor. Evin içinde 35 tane. Onun dışında 250 falan var. Tabii onları da biz bakıyoruz. Maması, suyu vesaire. Onları da hani rahat bir ortam yaşatmaya çalışıyoruz.
Valla. Hı.
Ondan sev. Vuruluyorum.
Gel.
Gel annem gel. Korkudan gelmiyor. Tamam korkma korkma. Al.